İzmir, Ankara, Konya ve Mersin merkezli dört ayrı soruşturma kapsamında elliyi aşkın il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde operasyonlar vardı. Çoğunluğu muazzaf, yani halen görevde olan iki yüz on yedi şüpheliden yüz doksanı yakalandı.
İzmir Cumhuriyet Başsavcılığınca FETÖ'nün silahlı kuvvetlerdeki gizli yapılanmasını deşifre etmeye yönelik soruşturmada bir kez daha operasyon kararı alındı. Milli Savunma Bakanlığı ve Kuvvet Komutanlıkları koordinesinde yürütülen soruşturmada yüz seksen dört şüpheli için yakalama kararı çıktı.
Fethullahçı terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik on altıncı büyük operasyonda M İ T detayı dikkat çekiyor. Milli İstihbarat Teşkilatı üyeleri yirmi dokuz ilde şüphelileri takip etti ve İzmir Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
İzmir merkezli elli üç il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen eş zamanlı operasyonlardaki şüpheliler arasında yüz yirmi üçü muazzaf yüz kırk altı askerle darbe girişimi sonrası ilişkileri kesilen otuz sekiz askeri okul öğrencisi de bulunuyor. Ankara, Konya ve Mersin merkezli üç ayrı soruşturmada da operasyon için düğmeye basıldı. on altısı muazzaf, otuz üç şüpheliden yirmi dokuzu gözaltına alındı. Ankara'daki bir diğer operasyonsa ihraç edilen örgüt mensuplarının yasa dışı yollardan yurt dışına kaçmalarına yardım edenlere yönelikti. üç eski emniyet mensubu beş şüpheliden dördü yakalandı. Şüphelilerin kaynağı belli olmayan yüklü miktardaki parayı örgüt mensuplarına aktardığı ve sahte kimlik bilgileriyle cep telefonu hattı sağladığı belirlendi. FETÖ'nün Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki yapılanmasına yönelik operasyonda ise ByLock kullandıkları belirlenen on üç şüpheliden sekizi gözaltına alındı.